Dur. Evet, hamurumuzu bu kıvama getiriyoruz. Ellerimizi güzelce böyle öfeliyoruz üzerine. Hamurumuzu güzelce özleştirdikten sonra böyle yoğurmaya yakın hafif bir un attım böyle yapışmaması için sağına soluna. Böyle güzelce hamurumuzu böyle hafif alıyoruz. Bunu bir yarım saat kırk dakika böyle dinlenir vaziyette bekletiyoruz. Hamuru yoğurduğumuz hamuru kırk dakika kadar bir zaman zarfında mayaladık. Şu anda hamurumuzu yapmak üzere başlıyoruz. Önce güzelce böyle bir açıyoruz bu şekilde. Bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde bir beş on dakika kadar yine dinlendirmeye alıyoruz. Bu şekilde dinlendikten sonra bir beş on dakika dinlendiriyoruz. Dakika kadar açarak beklettiğimiz ve dinlettiğimiz hamuru şu an e, bizim deyimimizle, yani e, memleket usulü olarak diyeyim size, tırnaklı pide haline getireceğiz. Yaptığımız bulambacı üzerine sürüyoruz. Böyle tırnak atma şeklini atıyoruz. Şimdi istersek sade susamlı böyle, İstersek biraz da çörek otu. Ben elimi vurmuyorum yapışmasın diye. Şimdi daha önceden en hızlı derecede hazırlanmış olan fırınımıza bunu sürüyoruz. Şu anda fırına sürdük. Fırında e, pişene kadar, kızarana kadar beklemesini bekliyoruz. Fırına attığımız tırnaklı pidemizin şu ana kadar kızarma vakti gelmiş durumda olması gerekiyor. Şu an fırınımızı açıp bakıyoruz. Evet. Şu anki hali bu. Bence çok güzel oldu. Böyle çıtır çıtır, gevrek oldu. Hepinize afiyet olsun. Saygılarımla. Kendinize iyi bakın.